Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Para kazanan yeni bir sitede karşınızdayız. Kayıt olduğumuzda yeni bir site değil de yani daha önce açılmış ve size anlattığım bir site arkadaşlar. Tekrar anlatayım. Burada kayıt olmayan arkadaşlar için. Kayıt olduğunuzda size 500 TL'lik bonus veriyor. Şuradan 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Şu yanda 3 çizgi var. Şurada görev kaydına tıklıyorsunuz. Evet, bekliyoruz burada bir saniye. Pardon, burada değil. Şuradan görev salonuna tıklıyorsunuz. Görev salonuna tıkladığınızda şurada görevi al kısmı var. Şurada zaten açıklamayı yapıyor aşağıya geldiğinizde. Günlük 16 defa buraya tıklıyorsunuz. Her gün ama her gün. Şuradan görevleri yaparak para kazanıyorsunuz. Benim bakiyem şu an yetersiz olduğu için olmayacaktır. Siparişi gönder çıkacak ondan sonra. Burada bekliyorsunuz. Bir 10 saniyeye kadar. Ondan sonra zaten yapıyorsunuz. 16 defa bu işlemi yapıyorsunuz. Paranızı kazanıyorsunuz. Peki VIP seviyeleri var. Oraya da tıklayalım. VIP seviyeleri aşağıdan tıkladığımızda siz kayıt olduğunuzda deneme üyesi olacaksınız. VIP 1 kilidini açmak için 300 TL yatırım yapabilirsiniz. VIP 2 için 800. Bu şekilde var. En son VIP 3 var. 2000 TL'ye kadar yapıyorsunuz. Bu şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Para çekme, para yatırma işlemi ise şu şekilde oluyor. Şuradan ana sayfa tıkladığınızda şurada şarj var, yatırma, çekilme de çekilmedir. Bu şekilde yapıyorsunuz. Çekilmeye tıkladığınızda paranızı çekiyorsunuz. Şarja dediğiniz zaman şarja da yatırdığınızda şurada ad soyad hangi bankaysa minimum çekim tutarı da 300 TL'dir arkadaşlar. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Şurada paylaş kısmı var. Parayı çekmek için çekilme, şarj yatırmak için de şarja tıklayabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet etmek için paylaş kısmına tıklıyorsunuz. Şu davet bağlantısını kopyala diyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar davet arkadaşlarınızdan da gelir elde edebiliyorsunuz. Bunu da okursunuz. Video izlediğiniz için teşekkür